Binaların belli bir dayanım kapasitesi yoktur deprem açısından bakarsak. Binanın depreme karşı dayanımı nasıl belirlenir? Öncelikle bunu belirleyen birinci faktör binanın mimarisi, geometrisidir. İkincisi binanın inşa edileceği zeminin durumudur. Üçüncüsü de binanın inşa edileceği lokasyonun depremsellik durumudur. Onun için piyasadaki sekiz şiddetinde, dokuz şiddetinde, on şiddetindeki depreme dayanıklıdır bizim binamız tarzında bazı söylemler var. Bunların hiçbiri gerçekçi değil. Bunlar müşteriyi manipüle edici sözler. Binanın deprem dayanımı kesinlikle lafla olmaz. Binanın deprem dayanımı binanın bir mühendislik çalışması sonucu ortaya çıkmasıyla olur. Peki bu nasıl yapılır? Protas yapı sistemleri olarak yapılması gerektiği şekliyle de ifade etmek istersem, binanın zemin etüdü yapıldıktan sonra analizleri, tasarımları yürürlükteki mevzuatlara ve standartlara göre yapılır. Ortaya çıkan analiz ve tasarım hesap raporları ve binanın statik uygulama projesi yani çizimleri de ilgili resmi kurumlara verilir. Bu yapı denetim firması olabilir, ilgili resmi kuruluş olabilir. Bunların onaylaması sonucu binanın depreme dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte bazı mühendis çalışmaların da yeterli olmadığını görüyoruz. Başımıza gelen bir olayda hafif çelik konstrüksiyonlu bir bina için bir proje hazırlanmış ve statik hesap raporları ilgili idareye sunulmuş. Yapının analiz modelini incelediğimizde binada etki etmesi gereken kar yüklerinin hesaplara konduğu ama binayı etki ettirilmediğini, yani kar yükünü hesaba katılmadan analizlerin yapıldığını gördük. Aynı zamanda binanın hiçbir taşıyıcılığı olmayan kaplama levhalarının da yani statik bir materyalmiş gibi yine analizlere dahil edildiğini gördük ve son olarak da bina sanki bütün elemanlar birbirine kaynakla bağlanmış gibi modellendiğini gördük. Şimdi bu ne demek? Bina aslında olması gereken yüklerden çok çok azına göre analiz edilmiş ve gerçekte yapılacağından çok çok daha yüksek mukavemette, yüksek dayanımda gibi modellenmiş. Son derece yanlış, son derece hatalı. Biz tabii ilgili kuruluşlara bununla alakalı uyarıları yaptık. Yani sonuçta yetkin bir mühendislik firmasından da projelendirilme ve mühendislik hizmeti alınmasının zaruri olduğunu düşünüyorum.